Sevgili yaylar, yükseleni ve ay burcu yay olanlar. Sevgili yaylar, bir kere sizin on birinci evinizde bir tutulma var. Yani ne anlama geliyor? Hedefleriniz olsun, sosyal çevreniz olsun, kariyerden kazanacağınız paralarınız olsun, organizasyonlar, davetler, kurumlar, değil mi? E, dernekler, bu tarz konularla ilgili faaliyetlerinizde bazı artışlar yaşayabilirsiniz. Parasal anlamda her şeyden önce bir değişimin eşiğindesiniz sevgili yaylar. Eğer böyle tembellik, işte atalet duygularına kapılmazsanız eğer çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ama bu tembellik ve atalet duygularına kapılırsanız kader sizin için kendi planını kurmuş devam ediyor olacak. Ve buradan iyi bir şekilde nasiplenebilir misiniz? Onu bilmiyorum. Ama kaderinizi siz tayin edebilirsiniz. Bu bir yerde ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu tutulmayla beraber etki alanlarınızdan biri yeni bir çevre. Evet, yenilikler, yeni başlangıçlar. Bu yeni çevre sizi, sosyal çevreniz sizi buraya da sürükleyebilir. Mesela aslında arkadaş çevrenizden birine aşık da olabilirsiniz. Yani yeni bir dönem bu anlamda başlatabilirsiniz. Aşk hayatınızda, yeni bir sosyal çevrede, yeni başlangıçlarla. Ama önemli olan ne biliyor musunuz? Alma verme dengesini korumaya özen göstermeniz lazım. Sevgilerimle.